Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine benim takipçilerime, benim gönüldaşlarıma özel ve muhteşem bir açılımla sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımız inanarak izleyin ve sizi arayacak başlığıyla. Gerçekten arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi kartlarıma odaklanırken, rezone olurken hep ne diyorum? Niyetiniz çok kıymetli. Niyet etmek ve inanmak gerçekten özellikle tarot destelerinde çok kıymetli. Burada eğer inanarak ve güvenerek izlediğinizde, doğru mesajları doğru enerjiyle aldığınızda ne diyoruz? Sizi arayacak diyoruz ve her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönüldaşlarıma niyet alarak, tabii ki her zaman olduğu gibi şöyle bir rezone olmanız ve odaklanmanız için kartlarımla sizi bir süre baş başa bırakıyorum. Şimdi burada bizim mottomuz önce can sonra canan. Önce kendinizi niyetinize alıyorsunuz. Sonra beni aramasını istediğim kişi kimse o kişiyi niyetinize alıyorsunuz. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu da unutmuyorsunuz. Zira bireyselde e, daha farklı, daha net cevaplar arayışında iseniz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan benimle irtibata geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir daha diyorum, bu açılımlar kolektife hitap eden açılımlardır. Siz kendi hikayenize, kendi senaryonuza uyan kısımları alıyorsunuz. Ve yine söylediğim gibi niyetiniz ne kadar kıymetliyse inanmanız da o kadar kıymetli. İnanarak izleyin, seni arayacak diyoruz. Evet, haydi bakalım o zaman ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki kendi kolektifime niyet alarak seçiyorum. Eğer ki tesadüfen bu videoya denk geldiyseniz de Lütfen kanalıma abone olarak, emeğime saygı duyarak ve bu enerjinin içinde olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Zira ben niyetimi tamamen kendi kolektifime niyet alarak yapıyorum. Bunu da bilginize sunuyorum. Tabii ki haliyle e, emeğime saygı bekliyorum. E, ve bu yüzden de benim kendi kolektif enerjimi, kendi abonelerimi niyetime alarak kartlarınızı seçtim. Evet. Haydi bakalım, o zaman ne yapıyoruz? Şöyle güzel enerjilerimizi gönderiyoruz ve bakalım bakalım gelen mesajlar kolektif enerjime ne imiş? Evet, inanarak izleyin ve seni arasın dedik. Bakalım ilişkinizle, özellikle de önümüzdeki günlere ait gelen mesajlarınız neler olacak? Ona göre sizin de yapmanız gerekenler ya da nasıl davranmanız gerekenler hakkında bakalım size ne gibi mesajlar verecek kartlarım. Evet. Şimdi hazır mısınız bakalım? Evet canlarım, canım gönüldaşlarım ve benim minnak kelebeklerim. Şimdi biliyorsunuz benim dişil kolektifime diyorum ki minnak kelebeklerim. Evet. Şimdi bakın ee, arkadaşlar burada özellikle ilişkinizle bağlantılı ilk gelen mesaj, yani kolektif enerjimin niyet ettiği kişi yedili bir zaman önce sıkıntılı bir ayrılık yaşadığı kişi. Yani yine zamansız zamana niyetli bir video. Yani geçtiğimiz bu andan itibaren, izlediğiniz andan itibaren geçtiğimiz yedi saat, yedi gün, yedi hafta, yedi ay içinde ya da yedinci ay ya da ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi ya da yedili bir saat diliminde sıkıntılı bir ayrılık yaşadığı bir kişiye niyet almış kolektif enerjiye. Şimdi hatta bu niyet aldığınız kişide şöyle bir durum var. Sizden farklı bir ülkede şu anda ayrı, dargın, kırgın ya da küskünsünüz. Ki sizden farklı bir ülkede, farklı bir şehirde ya da ya da aynı şehirdesinizdir de sanki aranızda böyle okyanuslar var gibi ya da dağlar denizler var gibi size mesafe koymuş bir kişi.
Bir de aranıza maalesef giren bazı kin, öfke, nefret dolu ya da size düşmanlık besleyen kişi ya da kişilerin de söz konusu olduğunu verdi. Burada kartlarım bu kişi ya da kişiler işte e, aile çevrenizden, iş çevrenizden, okul çevrenizden, arkadaş çevrenizden ya da sosyal çevrenizden. Yani hep diyorum ya, siz kendi hikayenize göre buradan alın. Çünkü burada sizin ilişkinize ya da sizin birlikteliğinize onay vermeyen ya da bu o, ilişkiyi kıskanan e, ya da e, ayrılmanızı e, belki de sevinçle ya da mutlulukla karşılayan, maalesef maalesef böyle de bir durum var arkadaşlar, biliyorsunuz. Bazen insanların mutsuzluğu bazı insanlara mutluluk ve bazı insanların mutluluğu da bazı insanlara mutsuzluk olarak yansıyor. Ki burada da sizin o ayrılıktaki üzüntünüz, mutsuzluğunuz maalesef bazı insan ya da insanlara, artık insan da demek istemiyorum burada ama mutluluk olarak yansımış. Yani bu ilişkide e, onay vermeyen kişilerin de mevcutta var olduğunu veriyor kartlarım. Şimdi niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı gerçekten bir ayrılık, dargınlık ve kırgınlık sürecinin içerisindesiniz. Ve bu süreç zarfında sizin, şimdi önce sizinle ilgili bir bilgileri verelim. E, gerçekten dengelerinizin bozulduğu, e, fiziksel ya da psikolojik olarak belki de sağlık problemleri yaşadığınızı, hatta zaman zaman üzülüp gözyaşı döktüğünüzü ve daha da ötesi çok darlanıp bunu almışsınız zaten. Ve elinizin kolunuzun bağlı olduğunu da veriyor. Ayrıca da bakın biz burada ne dedik? İnanarak izle seni arasın dedik. Bakın engel kartı da geldi. Şimdi buradaki bu engel, yani şöyle, sizi işte sosyal medyadan e, ya da telefondan e, bir şekilde silmiş olabilir, engellemiş olabilir. Hiçbir şekilde iletişiminizin ya da bağınızın söz konusu bile olmadığını verebilir. Ki burada e, bunlara rağmen bakın siz, şimdi sizinle ilgili gelen bilgiler bunlar. Siz kendinize içten içe o merakla, o belki de o hmm, niyet ettiğiniz kişiyi e, özlediğiniz için, hala aklınızdan ve kalbinizden atamadığınız için bir şekilde onu görmek, takip edebilmek ya da onunla ilgili bilgiler alabilmek adına Bir sürü böyle e, cin fikirler, hin fikirler peşinde de koşmuşsunuz. Ya da bir şekilde e, onunla bağlantılı bir şeyleri öğrenebilmek adına ya da bir çözüm yoluna gidebilmek adına etrafında etrafınızdaki inandığınız, güvendiğiniz insanlardan akıl fikir alışverişi içerisine dahi girmişsiniz. Şimdi burada e, karşınızdaki kişiye gelince de, yani niyet ettiğiniz kişiye gelince de sizin ilişki, sizinle olan ilişkisiyle bağlantılı başlıyorum, aynı noktaya geliyorum, başlıyorum, aynı noktaya geliyorum. Hep bir kısır döngü içinde gidip gelen bir ilişkinin içerisindeyiz. Seninle düşüncesi içerisindeymiş. Şimdi burada aslında yine üçüncü kişi ya da kişilerle de bağlantılı. Belki de e, bir hayatına giren ya da o niyet ettiğiniz kişinin kafasını karıştıran bir başka kişinin varlığı da sizinle bağlantılı bir şeylerde şanssızlık yaşadığına da etken olmuş ilişkinizle de ilgili. E, ki burada yine niyet ettiğiniz kişi e, eli kolu bağlı, çaresiz, aslında ikilemlerde kalmış, belki de bir tercih yoluna e, zorlanılmış ve bu yüzden dolayı da yani aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık, ikilemler içerisinde kaldım, çaresizim, yoruldum, bezdim, bıktım bir şeylerden deyip sanki böyle kendisini daha böyle e, hani e, ne senle ne onunla hiç kimseyle değil, ben böyle biraz böyle kafamı dinlemek istiyorum, kendimi toparlamak istiyorum mottosunda kendisini tamamen e, yalnızlaştırdığını ya da yalnız kaldığını söylüyor size kartlarım. Şimdi burada sizinle bağlantılı daha önceden yaşadığı görüş ayrılıkları çok önemli. Şimdi bu görüş ayrılıkları şudur: dil, din, ırk ya da aileyle bağlantılı, hani ortak bir noktada buluşamadığınız, işte biriniz ak derken diğerinizin kara dediği sürekli bir inatlaşma, sürekli bir fikir ayrılıkları, bunlarla bağlantılı hani bir şeylerde bir mücadele verdiğini ama burada bir türlü ortak noktada buluşamadığınızı söylerken aslında kartlarımın hala sizin aranızda bitmeyen bir aşk olduğunu ve burada zaten hani daha önceden biz böyle bir ayrıl barış yaşadık, bir dargınlık yaşadık, ben bir adım attım, işte iletişime geçtim, ya onun yanında ve arkasında oldum. Ama ve lakin buna rağmen hala bir şeylerde ikna edemedim. Bu konuşmaları yapmama rağmen ikna edemedim ve bu yüzden de ne zaman bu yola çıksam, bu yola çıksam aramıza bir mesafe girdiğini gördüm diyor niyet ettiğiniz kişi. Hatta en son en son sizinle gergin, stresli, E, üzüntülü konuşmalar, yazışmalar, huzursuzluk veren, her iki taraf için de huzursuzluk veren konuşmalar, yazışmalar gündeminizde olmuş. Şimdi bunlar geçmişle ilgili gelen böyle hani yaşadıklarınızla bağlantılı gelen genel e, mesajlar. Şimdi bundan sonrası için ne dedik? İnanarak izliyoruz. Şimdi sizin yapmanız gerekenler. Burada bir kere evet bir e, hak ve adalet arayışı içerisindesiniz. Haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz. Zaman zaman kendi kafanızda da bu konuyla ilgili mahkeme yapıyorsunuz. Hani arayacak mı, aramayacak mı? E, ya da gelse ne olur, gelmese ne olur? İşte gelirse ben onu istemeyeceğim. E, ya da gelirse ben gerçekten onu hani kollarımı açıp karşılayacağım. E, yine kaldığımız yerden acaba devam edebilir miyiz? Niyetleri ve düşüncelerinin sizde çok fazla yoğun olduğunu gördüm. Şimdi burada maalesef ki e, bir e, aslında sadakat var ama bir o kadar da yalanlar var. Şimdi gönül bağınızın ya da aşk ve sevgi bağınızın bir şekilde devam ettiğini, burada sadece e, bazı yalanların, ama size söylenmiş yalanlar, ama sizin karşı tarafa söylediğiniz yalanlar, şimdi bunlarla bir yüzleşme yaşanacağını zaten mesaj olarak veriyorlar size. Ama burada sizin sabırsızlığınız, bakın sab- sabretmeniz burada çok kıymetli. Görmeyin, duymayın, konuşmayın. Sadece sabrederek bekleyin ve burada mümkün mertebe doğruluğunuzdan ve dürüstlüğünüzden de taviz vermeyin. Yani aslında bildiğiniz ama söylemediğiniz, belki de o niyet ettiğiniz kişiyle oturup karşılıklı bir şekilde, net bir şekilde duygularınızı birbirinize ifade edemediğiniz için ya da ne bileyim sizin kafanızı karıştıran ya da aklınızdaki kişinin kafasını karıştıran kişilerle de bağlantılı olabilir bu. Bu kişiler işte size başka, ona başka konuşmuş olabilir ama aslında bir de yüz yüze konuşsanız bunların bir şekilde ortaya çıkacağını, gün yüzüne çıkacağını da e, göreceksiniz. Ve bununla da bağlantılı zaten kendi kafanızda da e, zaman zaman düşünceler ve projeler üretiyorsunuz. İşte ne şekilde konuşabilirim, nasıl söyleyebilirim gibi gibi gibi. Ve burada yine bir ortamda, hatta bir belki de bir yemek masasında, belki de bir ortak bir e, muhabbet, sohbet edebileceğiniz bir durum yarattığınızda ya da çok uzaktaysanız ne bileyim işte görüntülü konuşarak belki de, çünkü bir yüz yüze gelme var burada.
Bunların ortaya çıkacağını ve gün yüzüne çıkacağını, yani aslında bilmediğiniz, görünenin arkasında görünmeyen bir şeylerin de ortaya çıkacağı mesajını alıyorsunuz. Burada sizin yapmanız gereken, evet, şimdi bir kere inanarak izleyin, sizi arayacak dedim. Ve gördüğünüz gibi hemen şu kartımı size göstermek istiyorum. Bu kart gördüğünüz gibi bende iletişim kartı. Bakın elinde mektupla koşarak gelen bir çocuk var burada gördüğünüz gibi. Tabii kartlar çok eski olduğu için burada iletişim mektupla o zamanlar. Şimdi burada diyor ki sizin iletişiminiz var. Sizi arayacak. Hem de ne zaman? Zaman da veriyorum biliyorsunuz. Bak eliyle de göstermiş. beş diyor, beş. Yani bu videoyu izledikten sonraki beş saat, beş gün, beş hafta, ayın beşi, on beşi, yirmi beşi ya da beşli bir zaman diliminde sizin iletişiminiz var arkadaşlar. Şimdi burada size düşen, bakın şu özellikle düşünce ve fikir ayrılıklarıyla bağlantılı inatlaşmanızı bir sonlandırın. Ve az önce dediğim gibi görünenin arkasında görmediğiniz ve bir şeylerin aslında zannettiğiniz gibi olmadığını öğreneceksiniz. Ama ve lakin bunu öğrenene kadar da sizin sabırsız davranıp hani bir şeyleri böyle olumluya giderken o dengeleri bozup olumsuza ya da negatife çevirmemeniz çok kıymetli. Mümkün mertebe karşınızdakini sakin kalarak dinleyin. Bu iletişimin e, kopmaması adına karşı tarafa bir şans verin. Çünkü burada bakın şans kartı da geldi, yıldız kartı da geldi. Evet, bir sürü e, şanssızlıklar yaşamışsınız. Belki göze nazara geldiniz. Biliyorsunuz ben böyle hani o negatif enerji ve e, büyü muska tarzı e, konulara ne kadar e, böyle tilt oluyorum, sevmiyorum, kabul de etmiyorum. Ama ve lakin nazara ve göze inanılmaz inanırım. Gerçekten de var. Çok eskiden rahmetli babaannem derdi, nurlar içinde yatsın. Kızlar kavga etmeye başladı benimki de. Bak kötü enerji, negatif enerji konuştuğum anda bakar mısınız? Kedilerim bile tepki veriyor. Aynı benim gibi, onlar da sevmiyorlar. Ee, rahmetli babaannem derdi ki nurlar içinde yatsın. Bu mezarlıklarda yatanların çoğu göz ve nazardan derdi. Nazar adamı mezara koyar derdi. Hakikaten öyle. Bakın ben göze, nazara inanırım. Bizzat bunu ben de yaşamış bir insanım. Buna inanırım. Belki de ilişkinizde Göze geldiniz, nazara geldiniz, yıldızınız düştü. Şimdi burada hem yıldızınız yükselecek hem zaten siz o şansı da vereceksiniz. E zaten arayacak yani, bundan daha ötesi yok. Ama önemli olan aradıktan sonraki gelişmeler, aradıktan sonraki ilerlemeler. Bu yüzden dolayı zaten siz o kadar istiyorsunuz ki dua da ediyorsunuz, diliyorsunuz. Buna çok inanmışsınız ve e, inanmaya da devam edin. E, unutmayın, gönül gözünüz her zaman size doğruları söyler. Burada size ekstrem bir mesaj daha vereceğim. Özellikle bu videoyu izledikten sonra lütfen rüyalarınıza ve aldığınız mesajlara dikkat edin. Bu mesaj yolda yürürken duvarda gördüğünüz bir yazı olabilir, bir araba plakası olabilir gibi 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 ya da e, e, yolda yürürken e, önünüze düşen bir kuş tüyü de olabilir. Ama unutmayın, mesajlara, özellikle rüyalarınızdan alacak, e, size gelecek mesajlara lütfen çok dikkat edin. Ve yine diyorum, yine diyorum, beni inanarak izlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Ve bu inancınızın zaferini de iletişimle kutlayacaksınız diyorum ve oldu, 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 aldım, kabul ettim diyorum. Kolektif enerjimin adına. Evet arkadaşlar, bugün gelen mesajlar bu şekildeydi. Yine benimle olduğunuz için kanalıma abone olduğunuz, yorumları ve beğenileri bana bıraktığınız ve tabii ki bildirimleri de açtığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, iyi ki Makbuş ablaysınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.